İnşaat Mühendisleri Odası deprem sonrası bölgeyi inceledi ve bu sorulara yanıt veren bir rapor hazırladı. Bakalım neler söylenmiş.
İnşaat Mühendisleri Odası yedi virgül yedi ve yedi virgül altılık depremlerin ardından bölgeye uzmanlar gönderdi. Büyük yıkımın nedenleri araştırıldı. Raporda iki büyük sarsıntının aynı gün olmasının dünya deprem tarihine geçtiği belirtildi. Ancak depremin büyük bir afete dönüşmesinde ise başta gelen nedenler arasında denetimsizlik gösterildi. Raporda öncelikle zayıf zemin koşullarına ve inşaatta kullanılan malzemelere dikkat çekiliyor. Deprem bölgesinde hasarın büyük olduğu bölgeler, çok daha verimli tarım arazileri üzerinde yükselen yerleşim yerleri, bu yumuşak toprak alanlarda yer alan on on beş katlı taşıyıcı sistemi esnek yapılar ağır hasar aldı veya tamamen göçtü. Raporda zemine uygun yapı mümkün ama bunun için de özel mühendislik hizmeti gerekiyor denildi. Ve güçlendirilen ya da yapı denetiminden geçen ama yıkılan binalar. İnşaat Mühendisleri Odası'nın bu konudaki tespiti ise yapı denetim sisteminin gerektiği gibi işlemediği yönünde. Uzmanlar çözüm için gerekli denetim sisteminin yanı sıra hukuki eksiklerin giderilmesini ve bu süreçte tüm tarafların birlikte çalışmasını öneriyor.